Bir acil serklaj vakası bugün hemen aradı, planlamadığımız bir şekilde adı üzerinde yaptık. Hasta Ankara dışından amniyotik kesesi, poş dediğimiz amniyotik kesesi vajinada, yani artık dışarıdan görünür şekilde başvurdu. Kısa bir serviks, serviksinde miyom, ilk gebeliği, 35 yaş hastası. Dolayısıyla erken doğum başlangıcını hekimi tespit ediyor, poşun vajinada olduğunu tespit ediyor. Bize ilk başvuru anında hemen yapmadık çünkü durumunu bir kontrol etmek istedik. Antibiyotiklerini başladık, tedavisini başladık. Dün geceden beri stabil kalınca da bugün yaşamın sınırında olan 25 haftalık bu bebek için bu acil serklaj işlemini uyguladık. Umarız başarılı, işlemimiz çok başarılı oldu. Poşu teknik olarak içeriye iterek rahim ağzını tam olarak kapatabildik. Burada kazandıracağımız bir gün bile, birkaç gün bile bebek için son derece önemli. Umarız bebeğimiz bu süreden avantajlı bir şekilde çıkar. Birkaç gün değil, birkaç hafta kazanabilir. Daha önceki tecrübelerimizde neredeyse 2-3 aya kadar acil serklaj sonrası tam açık ve vajinaya inmiş poşlarda bile gebeliğin devam edebildiğini gördük. Ve bebeğimizin sağlıklı ve yaşamın sınırından daha iyi yaşayabileceği günlere gelmesi için gereken buradaki tedbirimizi aldığımızı düşünüyoruz. Doğarsa da bebeğimizin adını da koyduk, Ercan olacak. <laughs> Hadi bakalım.